Evet arkadaşlar, yine geldik aynı bölgeye. Bugün 30 Eylül 2024 Pazartesi. Son 2-3 gündür havanın sıcaklığından dolayı mantar kaybolmaya başladı.
Yağmurlu bir hava.
Fakat bugün yağmur çok güzel yağdı. Yeniden şöyle bir ormana mantara bakmaya giriyoruz. Bize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, ormana yenice girdik. İlk mantarlarımızı bulmaya başladık. Evet Hayrettin, bir göster bize şu kanlıcaları abi.
Evet abi. Genç taze fidanların içleri.
Evet.
Bak.
Yağmurun faydası olmuş mu? Bir bak şöyle. Evet.
Evet. Mantarın yağmurun faydası olmuş mu?
Oo.
Bak.
Bir saniye, bir saniye abi.
Kayganlaşmış ve de çok güzel.
Evet.
Bak buraya. Bak.
Evet Hayrettin.
Yağmurdan sonra oynamış biraz daha. Evet.
Evet.
Bu eski mal.
Eski mantar, evet bu.
Tamam. Şimdi şuna gel. Gel abi. Bak. Bak. Buna da bakalım. Evet.
Yalnız bu kestiklerimizi de benden sonra toplamayı unutma.
Evet. Tamam bak. Şu tazeliğe bir bak.
Oo.
Oo, bir de havada soğuk var.
Evet.
Ellerim donuyor.
Evet abi.
Şimdi bir tane burada. Bak gel. Bugün bayağı ıslanacağız gibi geliyor.
Şimdi küçük çam fidanlarının arasındayız.
Bak. Bugün bayağı bir ıslanacağız. Yağmurluk da aldık ama. Evet. Çok taze. Yağmurun faydası bu.
Evet abi.
Şimdi gel bir tane de burada olacaktı. Gel.
Taze fidanların arasında.
Burada bak. Otların içerisinde görünüyor. Kırmızı kırmızı. Gördün mü?
Evet.
Bak. Bugün 30 Eylül'dü değil mi?
Bugün 30 Eylül, evet.
Evet. Yine de gör yağmurdan sonra 30 Eylül'de mantar ne olmuş? Bir bak. Şu tazeliğe. Yine de yanında yat.
Çok güzel abi. Evet Hayrettin abi, yine yakaladın herhalde yerini.
Evet evet.
Yağmur bir taraftan, mantar bir taraftan.
Mantar bir taraftan. Durmak yok. Mantara devam.
Evet abi.
Bak. Ardışların içerisine bak.
Şöyle bir yavaşça bir.
Bak abi ardışları açayım ben sana. Bak. Bak.
Evet Hayrettin abi.
Gel oradan hemen.
Dalı biraz daha çek abi.
Bak abi şurada dur açayım üzerlerini. Bak abi dur acele etme.
Yok yok, acele etme.
Mantarlar süper. Bak arkasındakileri gör.
Tamam.
Bak arkaya bak.
Evet abi. Geçeyim oraya bir saniye.
Bak saklanmış da arkaya bir tanesi. Bak ta arkada elinden sen düzelt onları.
Şimdi arkadaşlar. Evet, şimdi burada mantarları size açayım.
Yağmurda. Yağmur bir taraftan.
Yağmurdan sonra bir tanesi de tam şu karşıda
Saklanmış da mantar.
Onu gösterebileceğim, gösteremedim.
Ardışın içinde. Görünüyor zaten. Görünüyor evet. Yani telefondan girmem zor. Açık alanlardakileri daha net gösteririm ben size. Kolay gelsin Hayrettin. Evet Hayrettin abi.
Evet abi, mantarlar süper.
Şöyle yakın çekim şuradan.
Gel. Ben açayım sana, sen gör.
Şuradan evet abi.
Bak.
Şuradan.
Buradan başla abi. İstersen tek tek keseyim bunları ben açtıktan sonra.
Tek tek kessen iyi olur abi be.
Bak şu mantarları açayım, göster.
Evet.
Bak otlar bir yolam önce.
Yağmurun faydası.
Evet.
Evet. Evet Hayrettin.
Şimdi ben bunları
Şimdi sen şu baştan kesmeye başla. Kes, ters çevir.
bir saniye abi. Sen bunları of. Tam közlemelik.
Evet.
Bak.
Mantarlar da tazelik de çok güzel evet.
Tazeliklerini gör. Yağmur ne kadar canlılık vermiş bir gör.
Eğer 2-3 gün daha böyle sıcak gitseydi mantar şansını kaybediyordu.
Ama şu an toparladı.
Bugünkü yağmur yeniden mantarı toparlattı. Mesela dün topladıklarımızın içinde kurtlu çıkıyordu.
Bak.
Ama bunlar da şu an şöyle yakın bir çekeyim bir bakayım. 3, 6 taneden bir tane kurtlu yok. Hepsi temiz.
Evet.
Hadi kolay gelsin. Evet. Bir taraftan yağmur devam ediyor. Biz de bir taraftan mantar toplamaya devam ediyoruz. Mantarlar gerçekten yağmurdan sonra kendini tamamen toparladı. Evet. Şimdi alalım. Hem mantarlarımız şekil aldı. Yoksa ki eğer 2-3 gün daha güneş olsaydı bu iş burada bittiydi. Evet arkadaşlar, toplamaya devam. Evet, yağmurdan sonra mantar hemen hemen her yerde görünmeye başladı. Bunları bir keselim. Mantarın kalitesi de düzeldi. Hem suyunu aldı. Yağmur bir taraftan. Evet arkadaşlar. Mantar rengini. Evet. Şimdi şuraya gelelim. Şunu elime bir alıp göstereyim rengini. Kameraya yaklaştırdım da rengi sanki kaçıyor gibi. Evet arkadaşlar, devam.
Evet arkadaşlar. Şimdi iki tane kanlıca. Şöyle bu kurtlanmış. Evet, bu sağlam. Evet. Evet Hayrettin abi. Yağmur bayağı dindi gibi bir şey ama şapkam da su oldu.
Benim de aynı.
Evet arkadaşım, şu mantarlarını kes.
Yağmur gelmeden bunları kesem abi.
Toplamaya devam abi. Evet.
Bak.
Yağmur bayağı etkili geldi bugün ya.
Evet gel.
Evet abi.
Kovalarımı da çek.
Çekeyim abi.
Hadi abi. Bak.
Evet.
Bak abi.
Evet. Evet Hayrettin abi.
Bak.
Şimdi orada iki tane mi onlar?
3 tane. Evet, çok güzel.
Hı hı.
Suyu yerinde, her şeyi yerinde.
Hadi sen bunları kovana al, ben gideyim. Evet Hayrettin abi. Evet arkadaşım.
Bak abi.
Bunu bir kes, tersini bir çevirsen ya abi.
İkili.
İkiz gibi bizim gibi.
Evet.
Oo. Şuraya bak. Hele şükür be yağmur. Evet Hayrettin abi.
Abi şey, tersten dolan. Tersten dolan.
Evet.
Gel abi. Gel. Bak. Bak şuraya. Dur, çantalarımı toparlayayım.
Evet.
Tamam.
Tamam abi, ben şöyle ileriye doğru gideyim.
Git abi.
Evet arkadaşlar. Buradan üzerlerini ben açayım. Kanlıcanın yayıldığı nokta. Evet. Evet arkadaşlar. Burada ağaçların arasından geçmekte zorlanıyor. Çünkü biraz, evet. Kanlıcalar. Evet. Yine bir kanlıca ocağı.
Evet. Evet, şimdi şurada da bir tane var. Ondan sonra yukarıya doğru tırmanalım. Evet. Evet. Şimdi şunu şimdi gelelim çamın dibindeki kanlıcaya. Bu da çok güzel. İleriye doğru devam. Evet. Şimdi şuradan devam. Evet. Otların içinden mantarları almak da çok zor. Evet. Şimdi burada bunları alalım. Bıçak işlemez oldu otlara. Evet. Buradan geçelim buraya. Hayrettin de ileride topluyor. Az sonra ileride buluşacağız inşallah. Yağmurdan sonra hava biraz düzelir gibi yaptı. Evet. Şimdi gelelim. Evet, çok güzel. Evet, şimdi burada bir tane daha var galiba. Şunu da bir alalım. Ondan sonra ileriye Hayrettin'e doğru devam. Evet. Evet, şunu alalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu alalım. Bunu alalım. Buradan geçelim yukarıya. Otlar hep kesiyor. Evet, yukarıya doğru gidelim. Evet. Şöyle gelelim. Evet. Şöyle bir bakalım. Mantara, evet. Şunu keselim. Bu da çok güzel. Şimdi gelelim buna. Bu da çok güzel. Evet. Şimdi yolumuza devam. Evet, Hayrettin abimi yakaladım. Hayrettin abim yağmurdan sonra üstüne <laughs> polarını değişmiş, siyah polar.
İyi ıslandık bugün, üzerimizi değiştik.
Evet abi, sen şimdi bulduğun ocağı şuradan ayrı bir.
Gel abi. Bak. Çek güzelce üzerine abi.
Evet.
Çek. Bak abi. Şuna bak. Güzel bunlar.
Oo.
Evet.
Hayrettin abi şimdi şuradan başla abi.
Bak abi.
İlk baştan. Evet. Ters çevir.
Bak abi.
Yanında var, üstünde var bir tane. Hemen.
He, şu. Gördüm. Bunları açık alana getireyim şöyle.
Evet abi.
Evet.
Orada dursun. Ters çevir hemen.
Evet. Çok sağlam.
Çok güzel, evet. Yalnız bir yerlere kar yağdı abi. Hava soğudu.
Evet. Kartalkaya'ya kar yağdı.
Evet.
Hava soğuk.
Abi kendini biraz sağa al şöyle.
Gel abi.
Tamam.
Buzullar çıkmış.
Evet abi.
Bunları netlersen çok güzel olur. Evet, şuraya bak. Bak. Otun içerisine bir bak. Otun içerisine bir bak. Bak.
Hı hı.
Bak. Gel.
Evet abi.
Gel abi.
Evet. İkili üçlü genelde gel. O şey tartaklamış.
Evet abi.
Bak.
Çok güzel. Şunu bir alayım. Oradan. Evet. Tamam.
Çöpler ayıran da kurtlu olmadığı çıksın ortaya. Balık gibi kayıyor elimden. Islak ya.
Olduğu yere bıraksan iyi olur.
Tamam.
Elini yukarıya kaldırdığın anda aniden. Evet abi. Bugün Eylül'ün 30'u değil mi?
Doğru.
Günlerden?
Akşama kadar.
Günlerden pazartesi.
Evet.
Evet şimdi. Bir saniye kendini geriye al abi.
Bak abi.
Evet. Of of of.
Gel abi.
Evet Hayrettin abi.
Dur şunu şuraya açığa çıkarayım da gör daha net.
Şöyle bir elime alayım, dur bir saniye. Bir saniye abi. Bunları da bunun yanına alalım. Evet Hayrettin abi.
Burada.
Tamam.
Şimdi üstten gel.
Şimdi geçelim Ardıç.
Üstten gel ardışların içerisine. Evet.
Evet Hayrettin abi.
Evet şimdi gel buraya.
İnelim aşağıya.
Buraya gel abi.
Yandan.
Bak.
Evet.
Otların içerisi.
Evet.
Bakalım. Yine.
O da güzel.
Şimdi of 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 burası oynamış.
Otların içinde maşallah korunaklı kalmışlar. Dur üstten şöyle ben.
Oynamış burası.
Evet Hayrettin.
Bak.
Dur. Hepsini tek tek. Şunu önce şunu açtım. Şu.
Şundan başlayalım.
Peşinden bu bir saniye. Peşinden bu. Ondan sonra bu. Ondan sonra o. Al abi.
Bunu aldım. Bunu alalım. Bak abi.
Oo.
Bak abi.
Evet.
Bak.
Çok güzel. Diğerini. Tamam.
Şimdi gel.
İleriye doğru gidelim bir saniye abi.
Buraya gel abi.
Evet.
Bak.
Hayrettin abi.
Bakalım.
Evet.
Bir gün evvelin sıcağı çarpmış bunu ama yine de güzel.
Çok güzel ya. Lamellerine baksana.
Evet. Gel abi.
Evet abi.
Bak. Çok güzel.
O da güzel.
Şimdi gel yukarıya doğru şöyle bir gidelim. Kontrol edelim.
Hadi abi.
Buralara bakalım. Buralarda var mı? Şimdi burada yok. Biraz daha öteye bakarız artık.
Tamam o zaman. Evet. Evet. Çok güzel. Devam. Evet. Hayrettin aşağıda. Yine bana kesme işi düştü. Evet. Burada iki tane keseyim. Şimdi şunu keseyim. Evet. Şimdi bunu keselim. Burada bir grup kanlıca var. Evet. Şimdi geçelim buraya. Bunu da keselim. Mantarlarımız çok taze. Evet. Burada iki tane. Evet. Evet. Şimdi şurada bir tane daha görünüyor. Evet, onu da keselim. Etrafımıza bir bakalım. Evet. Şöyle bir. Evet, ileriye doğru devam. Evet. Yine bir kanlıca ocağı. Şimdi otları bir kaldıralım. Evet. Şurayı bir keseyim. Şöyle çevireyim. Evet. Bir tane burada. Bir tane burada. Bunu çevirelim. Bir tane burada. Bu biraz herhalde kurtlu tahminim. Şimdi buna geçelim. Bunlar güzel. Gayet güzel.
Oo, çok güzel. Şimdi gelelim buraya. Otların içinden kendilerini yavaş yavaş gösteriyorlar. Evet, şimdi oradan buraya geçelim. Bunun güzelliğine bir bakalım önce. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun yerine koyuyoruz. Şimdi geçiyoruz yukarıya. Evet, burada ardışların dibinde yine gördüğümüz gibi iki otlar, kekikler sarmış mantarı. Bir tane de burada. Evet. Bunları bir keselim. Evet. Bunu da keselim. Bu kurtlu olduğu için yerinde bırakıyoruz. Buna bakalım. Evet. Bu da güzel. Hadi yolumuza devam. Evet. Kesmeye devam. Kesmeye devam. Şimdi evet, şimdi buraya. Kanlıcalarımız çok taze yalnız. Mesela şöyle kekiklerin üstüne koyayım. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi geçelim buraya. Bu kanlıcamıza bakalım. Bunu da ters çevirelim. Evet. Kanlıcalarımız çok güzel. Şimdi gelelim buraya. Bunu da ters çevirelim bir bakalım. Bu da boncuk gibi. Sıra geldi buraya. Evet arkadaşlar. Buna bakalım. Bu kurtlu. Bunu hemen kapatıyoruz. İleriye devam. Evet Hayrettin abi, yalnız kesmekten usandım. Şimdi geldim yanına. Hadi abi. Şunları bir kes. Bir başlayayım abi.
Gel abi. Nereden başlayalım?
Kayanın dibinden başla.
Şundan başlayalım önce.
İstersen bundan başla.
Bu minikten başlayalım.
Tamam. Minikten başla. Tamam.
Evet, şimdi burası.
Şurayı yakından bir çekeyim abi.
Çek, bak dur. Dur. Bak.
Evet.
Şimdi ben bir keseyim. Sen ondan sonra kararını ver.
Kes abi. Tamam.
Şu.
Bu kurtlu.
Kurtluğu yerinde bırak abi.
Bu güzel. Bu da güzel.
O da güzel.
Bir tane küçük. Bunu da alayım.
Şimdi şu karşıdakini kes abi.
Şuraya. Şimdi şuna. Of.
Tamam. Şimdi şunları kes abi.
Gel.
Önce şunu kes, oradan buraya gelelim.
Şundan mı? Bak.
Evet.
Parçasını alayım.
Al. Evet. Şimdi gel beriye.
Şimdi şuraya.
Evet. Şimdi şuraya abi.
Evet.
Buraya Hayrettin abi.
Gel.
Tamam.
Şöyle.
Şimdi orayı elinden.
Burası da daha bak açtıkça geliyor.
Oo, açtıkça geliyor, evet. Dur elini bir çek abi şöyle.
Göster güzel bir şey. Dur abi dur göster. Şu parçasını alayım.
Çok güzel.
Bak. Evet çok güzel.
Çok güzel abi. Dünkü güneşte biraz kavrulu gibi olmuş ama toparlamış kendisini.
Gayet güzel hepsi toparlamış yağmurdan sonra.
Evet. Bunu da kes.
Bak abi bak.
Şimdi yukarıya abi.
Şimdi dur abi şuna gel.
Hayrettin abi.
Öyle kabarıntılardan göremiyorsun.
Evet.
Ondan sonra pas geçmeyin.
Evet abi.
Evet bak.
Çok güzel.
Şimdi bu.
Evet.
Bak.
Evet abi.
Bak abi.
Şimdi otları güzelce. Otların içi dolu herhalde.
Gayet güzel. Ama çok net alman lazım içerisini.
Abi şunu çevir şuraya bir koy abi.
Bir saniye.
Yok. Otların içinde net görüntü alamıyoruz.
Evet.
Şuraya bir yerle. Heh.
Hadi şunları da alayım yanına.
Dur abi.
Pardon.
Diğerlerini toplayacağız zaten. Kesin.
Şimdi
Çok güzel.
gel abi.
Evet abi.
Evet.
Şimdi geçelim.
Güzel.
O da çok güzel ya.
Buna da bak. Dün sıcaktan çatlamış.
Bir bakayım elimle.
Bugün bak.
Sıcakta çatlamış bu. Yağmuru görünce toparlamış.
Evet.
Evet abi.
Tamam mı?
Tamam.
Bak bu da çok tatlı.
O da güzel.
Şimdi
Şimdi geçelim buraya abi. O da güzel abi. Evet, şimdi yolumuza devam.
bir tane burada. Evet abi.
Evet.
Bak.
Evet.
Evet abi.
Tamam. Hadi akşam olmak üzere.